Niksar Şıhlar Köyü Gelin Başı Bağlama ve eğlenceleriyle şimdi sizlerle.
Bu gördüğünüz el emekleri, göz nurları çocuğum gece gündüz uyumadı, incinleyle kuyu kazdı. Çalıştı, çabaladı, gündüz tarlalarda çalıştı, gece çeyiz yaptı.
Babamın bacası ne ince
İnşallah vardığı yerde mutlu olur, kocasıyla, kaynanasıyla, kaynatasıyla.
ne ince
Benim bütün dualarım onun için.
el kadar
Yavrum benim gidiyor ellere, ben nasıl dayanayım yavruma?
el kadar ekmeği,
Canım yavrum, gittiğin yıllar Kabe yıl olsun. Canım benim, hadi güle güle git.
Ben de ağlayayım.
elin kapısında
Bacım. Kıymetli bacım.
biter, ömür tez biter. Şen ol anam şen ol, hanen şen olsun. İşte gelin oldum, haberin olsun. Şen ol babam şen ol, evin şen olsun. İşte gelin oldum, haberin olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ ol. Çok sağ ol, güle güle git. Yolların açık olsun. Allah güle güle gitmek nasip olsun. Allah seni hayırlı yerlere nasip etsin. Yarın güle güle.
Atımı çeksinler binek taşına, binek taşına.
Canım yavrum, Allah bana evlat vermiş de ben de ellere veriyorum.
Canım kardeşim.
Babamın bacası ne ince tüter, ne ince tüter. El kadar ekmeği o bana yeter. El kadar ekmeği o bana yeter. Elin kapısında ömür tez biter, ömür tez biter. Şen ol anam şen ol, hanen şen olsun. İşte gelin oldum, haberin olsun. Şen ol babam şen ol, evin şen olsun. İşte gelin oldum, haberin olsun.
Atımı çeksinler binek taşına, binek taşına. Elim yetişmiyor er kaşına. Elim yetişmiyor er kaşına. Çağırın gelsin benim küçük kardeşime, küçük kardeşime. Şen ol anam şen ol, hane şen olsun. İşte gelin oldum, haberin olsun. Şen ol babam şen ol, hane şen olsun. İşte gelin oldum, haberin olsun.